Evet, merhaba. Bugünkü deneyimizde muzun izolasyonunu yapacağız. Muzun DNA'sını çıkaracağız. Muzun DNA'sını çıkarabilmek için öncelikle muzu ezmemiz lazım. Hücre çeperine ezerek daha kolay DNA'ya ulaşmamızı sağlıyor. Hazırladığımız karışımı muzun üstüne koyarak hazırladığımız karışım DNA'nın daha kolay elde edilmesini sağladığı için muzun üstüne koyarak iyice ezmemiz gerekiyor.
Gelin şimdi biz de o karışımın içinde neler olduğunu konuşalım. İçerisinde tuz, deterjan, su ve etil alkol var. Deterjan hücrenin zarını eriterek hücre duvarının geçirgenliğini artıracak ve hücre içeriğinin serbest kalmasını sağlayacak. Kullanacağımız tuz ise DNA'yı selektif olarak bağlayacak, stabilize yani dengeleyici olmasını sağlayacak, aynı zamanda proteinlerin de kurutulmasını sağlayacak. Kullanacağımız su meyvemizdeki DNA'ların suya doyarak şişip patlamasını ve bu sayede içindeki DNA daha rahat ulaşmamızı sağlayacak. Aynı zamanda etil alkol da DNA'nın ayrılmasına ve ondan ayrılmasına sağlayacak.
Evet, şimdi hazırladığımız karışımı beher glasın içine boşaltıyoruz. Ve üstüne aynı miktarda etil alkol boşaltıyoruz. Şimdi sadece sıvı kısımlarını elde etmemiz lazım DNA'ya ulaşabilmek için. O yüzden süzmemiz gerekiyor.
Aynı zamanda DNA izolasyonunun günlük hayatta kullanımından birkaç örnek vermek istiyorum. Gen klonlamasında, hastalıkların teşhisinde, önemli bir davanın sonuçlanmasında, gen hastalıklarının, gen ile olan hastalıkların tedavisinde, gen teknolojisinde ve daha birçok alanda DNA izolasyonu kullanılıyor.
Evet, şimdi ihtiyacımız olan kadarını alıyoruz ve deney tüpüne boşaltıyoruz. DNA'nın üste çıkması için de aynı miktarda etil alkol ekliyoruz. Ve bu karışımı 20-30 dakika beklettikten sonra üste gelen ipliksi yapılar bizim DNA yapımız. Bizi dinlediğiniz için.
Şimdi de az önce yaptığımız deneyde çıkan DNA'ların mikroskobik görüntüsüne bakalım. Şimdi preparat hazırlayacağız mikroskobik görüntüye bakmak için. En başta lamın üstüne bir damla çok az bir şekilde su damlatıyoruz. Suyu damlattıktan sonra üste çıkan DNA'larımızı alıp suyun üstüne yerleştiriyoruz. Şimdi DNA'mızı bıraktıktan sonra üstüne lamelimizi 90 derecelik bir açıyla tutup bırakıyoruz. 90 derecelik açıyla bırakmamızın sebebi DNA'ya baktığımızda mikroskopla içinde su kabarcıklarını görmeyi istemememiz. Hemen şimdi yapıyoruz. Şimdi hazırladığımız preparattaki DNA'lara bakalım. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.